Sunar.
Günaydın. Uludağ Ekonomi Zirvesi özelle karşınızdayız. Uludağ Ekonomi Zirvesi başladı. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan şu anda bir konuşma yapıyor. Ee, önemli konuklar var. Türkiye'nin en önemli iş adamları, e, iş dünyasının en önemli isimleri iki gün boyunca burada panellerde konuşacak. Ee, buradan sesleniyoruz size. Uludağ'dan sesleniyoruz. Ee, güzel bir hava var. Tabii e, kış için, kış sporları için güzel bir hava, soğuk bir hava. Yanımızda iki tane konuğumuz var. Değerli konuğumuz. Ee, tanıyorsunuz Gazete Habertürk yazarı Abdurrahman Yıldırım ve e, Anadolubank Genel Müdür Yardımcısı Recep Atakan. Hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, önce bir zirveyle ilgili birkaç düşün, e, kelime alalım sizden.
Vallahi daha yeni başladık. Birkaç senedir zaten yapılıyor.
Ha.
<clears throat> İş dünyasını buluşturuyor. KOBİ'lerden e, profesyonel yöneticilere, patronlara ve büyük şirketlere kadar. Tabii işin içerisinde bir de Ankara boyutu var. <clears throat> Hem hükümetten hem e, bürokrasiden katılım da olunca e, bir zirveye dönüşüyor hakikaten. Uludağ'da bir canlılık kazandırıyor. İnşallah e, yani dışarıdaki örneklerine benzer şekilde ilerler.
Peki sizden de alayım.
İki senedir e, Uludağ Ekonomi Zirvesi'nin gündemi geçen sene de e, önemli faiz kararlarının arifesine denk gelmişti. Bu sene de e, faiz tarafında ve kur tarafındaki hareketli piyasaların arkasına denk geliyor. E, katılım e, oldukça fazla gördüğüm kadarıyla hem finans hem iş dünyasından. Tabii herkes buradan gündemle ilgili e, görüş almak ya da bir şey yakalayabilir miyim e, hevesinde. Bu anlamda yeni başladı. Biz de işte merakla takip edeceğiz. Şu anda bakan konuşuyor arkasından.
Evet, Başbakan Yardımcısı Ali Babacan konuşuyor ve e, mesaj kurla ilgili, kur hareketleriyle ilgili de mesajı var ve e, iç tartışmaların da bir miktar etkisi olduğunu ama dış kaynaklı olduğunu söylüyor. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan da e, açıklamaları vardı ve ılımlı mesajları vardı. E, ne diyorsunuz? Kurdaki tartışma, özellikle faizdeki tartışma sona erer mi? Tansiyon düşer mi?
Şimdi dışarıda e, Amerikan dolarının değer kazanma sürecinde e, bizim de dahil birçok gelişmekte olan ülkenin para birimlerinin değer kaybı bir vaka. E, Başbakan Yardımcısı Ali Babacan da bunun altını çizdi. Evet, içerideki tansiyonun getirdiği bizde bir miktar farklılıklar oluşmasını da çizdi. Gördüğüm kadarıyla son demeçler özellikle dövizi sepet bazında bir miktar rayına sokmuş gibi gözüküyor. Ama bundan sonraki noktada dış trendin aynen aleyhimize devam etmesi olasılığı, içeride olası buna karşı tepki verip veremeyeceğimiz ihtiyaçları gündeme geldiğinde nasıl bir davranış kalıbı olacağı kısmını biz de merakla izliyor olacağız. Siyaseten gelen demeçlerin biraz yumuşamış olması elbette piyasalar için sevindirici. Piyasalar dış faktörleri daha rahat fiyatlayabiliyor ama içeride sürpriz demeçler her an fiyat hareketi yaratabiliyor. Tahmin ediyorum dünkü ve bugünkü demeçler sonrası biraz siyasetin tansiyonu düşecektir. Dış gelişmelere Daha paralel hareket eder vaziyete geleceğiz. Ama inşallah önümüzdeki dönemde bu e, dış tansiyonun getirdiği Türkiye'de olası fiyat hareketlerinin Merkez Bankası'nı aktif hale sokma ihtiyaçlarında tekrar biz bu gündemi yaşamış olmayız. Yani iç siyaset tekrar dış siyasetle ya da dış ekonomik gelişmelerle e, karışmaz umarım. Onun için de herhalde on yedi Mart, on sekiz Mart gibi Türkiye'de ve yurt dışındaki gündem ve bu gündem sonrası oluşacak fiyat hareketleri önümüzdeki hafta piyasalara daha belirleyici roller verecek.
Abdurrahman Bey, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tatlıya bağladık mesajı var. Bu siz ne diyorsunuz? Tansiyonu düşürür mü yoksa önümüzdeki günlerde yine bir, böyle bir tartışma yaşar mıyız?
Yani onu ben bilemem açıkçası, çünkü Sayın Cumhurbaşkanı asıl bilir <laughs> o tartışmayı yapıp yapmayacağımızı.
Beklentiniz var mı?
Ee, yani onun durumuna bağlı, şey, niyetine bağlı, stratejisine bağlı. Ee, ama onun dışında e, yani mesaj e, mesaj demeyelim de yani durum tatlıya bağlandı e, kelimesi önemli. E, dolayısıyla bundan hemen ertesi günü e, cayılacağı şeyini çıkartamam. Yani e, dolayısıyla geçmişteki bu tartışmanın en azından e, bir süreliğine rafa kaldırıldığını düşünmek lazım. Bu da tansiyonu düşürücü etki yapar. Ama e, tansiyon eski e, düzeyine dönmez. Neden derseniz yeni bir durum var artık. E, o yeni durum içerisinde e, Sayın Recep Bey de belirtti. Yani yurt dışı konjonktür değişti. Dolayısıyla e, biz eskiye dönmeyi beklemeyeceğiz. E, yani beklersek e, boşuna beklemiş oluruz. E, tansiyon biraz düşük e, seyredecek gibi görünüyor ama e, dışarıdaki şeyle beraber de e, nispeten e, geçmişe göre daha yüksek kur düzeylerine, e, daha bir değer kaybeden Türk lirasına alışmamız lazım e, ve de bu süreci çok iyi yönetmemiz gerekiyor. Çünkü Türkiye e, dünyadaki bu olumsuz konjonktürden ya da doların güçlenmesinden en olumsuz etkilenecek ülkelerden bir tanesi. Cari açığı nedeniyle, dış kaynağa ihtiyacı nedeniyle bu böyle. E, ve küresel piyasalarla ya da dünyayla tam entegrasyona gittiği için, sermaye hareketleri tam serbest olduğu için böyle bu durum. Bir de enflasyon da kısmen yüksek Türkiye'de. E, dolayısıyla biz kendi içimizden buna ekstra e, e, katkı yapmamamız lazım. Aksine e, belki de hakikaten bu dış etkiyi azaltacak şekilde bazı adımları da atıyor olmamız lazım. Talihsizliğimiz tabii tam bu dönemde bir e, seçime gidiyor olmamız. Ee, ama inşallah herhalde bunu da kısa bir sürede atlatacağız. Seçimden sonra önümüzü daha uzun süreyle görebileceğiz. İş başına gelecek yeni hükümette herhalde bazı önlemler alması gerekecek ve e, daha kalıcı E, en azından siyasi tartışmalarla diyelim bu kura e, negatif etki yapacak şeyleri görmeyebileceğiz.
Recep Bey, e, şimdi on yedi Mart'ta Merkez Bankası'nın toplantısı var. Merkez Bankası'nın Cumhurbaşkanı'na yaptığı briefingde de e, slaytlar halinde yüz otuz sayfalık bir e, açıklama yaptı ve Merkez Bankası'nın aslında e, eski durduğu yerde olduğunu görüyoruz. Çok fazla fikir değiştirmedi. Enflasyona bakıyor, enflasyonun düşmesine bakıyor. Siz on yedi Mart'ta ne bekliyorsunuz? Merkez Bankası'ndan faiz indirimi gelir mi yoksa bunu pas geçer mi?
Şimdi bu görüşme sonrası varılan mutabakatta ben e, ne Cumhurbaşkanı'nın faiz indirim konusunda e, bir fikrini değiştirdiği ne de Merkez Bankası'nın e, mevcut koşullar altında bunun yapılması konusunda yeni bir duruşta olduğunu görmedik. Aslında iki tarafta e, benzer konumlamasını koruyor. E, fakat diyaloğun artmış olması belki piyasalarda son bir iki günde e, bu şeyi getirdi. E, hafif yumuşamayı getirdi. Şimdi önümüzdeki dönemde deminden beri konuştuğumuz sebeplerden dolayı e, tansiyon yüksek gidebilir. Özellikle hani doların değer kazanması senaryosu. Merkez Bankası'nı son e, seçim öncesi son iki P P K'da faiz konusunda elini rahat tutma, e, bırakmayabilir. Büyük bir ihtimal bu kadar görüşmeden sonra ve e, içeride yaşanan şoklara dışarıda yaşanan şokların birleşmesinden, enflasyonun da şu anda buna müsaade etmesinden dolayı bu P P K'da bir faiz indirimi olasılığının e, olması düşük ihtimal hale geldi. E, piyasalarda da bir konsensus oluşmuş vaziyette bu toplantıyı pas geçecektir. Sonraki ay asıl kritik ay olacak. Çünkü orada büyük bir ihtimal enflasyon verisi Merkez Bankası'na faiz indir mesajı verirken siyasi tansiyonu seçime çok kısa bir süre kala e, nasıl olacağını bilmediğimiz için orada Merkez Bankası zorlanabilir. Bu P P K Merkez Bankası açısından faizleri pas geçeceği bir P P K gibi gözüküyor.
Şimdi dolarda iki altmış seviyesinin altına sarktı. Sizin öngörünüz nedir? Ee, iki altmışın altı kalıcı olur mu? Biraz daha bir geri çekilme olur mu iki ellilere doğru?
Şimdi sepet bakmak daha doğru. Neden? Çünkü bir yandan parite hareketini çok ciddi yaşıyoruz. E, sepetin e, tansiyonun en yüksek halde iki yetmiş beşlere ulaştı. Tansiyonun düştüğü anlarda iki altmış altılara kadar gevşediğini gördük. Şu anda da iki altmış yedi iki altmış sekiz tarafında. E, dolara kur tahmini vermek yerine sepet tahmininden gitmek daha mantıklı olur. Hı hı. Çünkü parite on beş gün içerisinde bire inerse bu söylediklerimizin hepsi
Mı? Başarılı olabilirler, başarısız olabilirler. Ha, tekrar biraz bir on, bir on beş gider mi? Olabilir. Ama bunların hepsine hazır olmak lazım. Buradaki temel bakış açısı farklı senaryolarla çalışmak ve bu senaryoların hepsine hazır olmak. Bunu yaptığımız zaman inşallah önümüz açık, yolumuz açık. Türkiye'nin bu yıl, geçen yıl, gelecek yıl şöyle bir genel ekonomik performansına da bakacak olursak, geçtiğimiz yılı yüzde üçün belki muhtemelen biraz altı gibi bir rakamla kapatacağız gibi görünüyor şu anda. Yani yüzde üç, üçe yakın bir rakam gibi görünüyor. Tabii asıl otuz bir Mart'ta TÜİK açıkladığında nihai rakamları göreceğiz. Çünkü veri toplaması TÜİK'in epey vakit alıyor pek çok sektör. Özellikle tarımdan geç geliyor veriler. otuz bir Mart'ta ancak tamamlanabiliyor. Böyle bir rakamla kapatmış olacağız ama geçen